Mekanın başlangıcı ne olabilir? Nokta olabilir mi mesela?
Başlangıç sorununa mı geçeceğiz şimdi buradan?
Evet. Zamanın başlangıcı an olabilir mi? Sayının başlangıcı bir olabilir mi?
Bunların hepsi varsayım.
Çok ciddi ciddi öne sürülmüştür. Çünkü mesela bunu kabul ettiğimizde şöyle bir şey var. Başlangıç, başlayan şeye dahil midir değil midir?
Dahildir.
Mesela Tanrı alemi var ettiğinde Tanrı aleme dahil midir değil midir?
Dahildir.
Tanrı mekanda olur o zaman.
Hocam tabii ki yanlış söyleyeceğim ki siz onu düzeltin.
<laughs> Harikasın. Yani şey gibi, anne ve baba çocuğa dahil midir? Çocuğun başlangıcı anne ve baba. Ama çocuk onların dışında. Fakat diyelim ki geminin başlangıcı, arkesi, o en alttaki eski şeyleri, gemileri söylüyorum. O ne diyorlar, karkas mı?
Bilemedim, çıkaramadım ismini.
Kaburgası şeyi gemiciler <laughs> bağışlasın. Onun temelidir. Bir şeyin temeli ona dahil olabilir. Ama başlangıçların bir kısmı başlattıkları şeye dahil değil. Mesela çok ilginçtir. Pisagorasçı ki bize tasavvufta çok kullanılır. Bir sayısı sayı değildir. Çünkü Tanrı da evreni yaratmıştır ama evrenden değildir. Aydınlığın temeli der Schelling, karanlıktır. Yani başlangıç, başlattığı şeyin, başlangıcı olduğu şeyin kendisine dahil değildir.
Başlangıç noktası gibi düşünmemiz gerekiyor.
Mesela bütün sayılar birden türemiştir ama bir sayı değildir. Neden sayı değildir? Sayıyı şöyle tanımlıyorlar. Hatta Osmanlıcasını söyleyeyim, keyif de alırım. Ma kabli ile ma fevkinin mecmunun nısfına adet derler. Yani bir üstüyle bir altının toplamının yarısına sayı derler. Örnek, 8 ile 6'yı toplayın,
14.
2'ye bölün, bak sayıyı buldunuz.
7.
Bütün sayıları böyle bulabilirsiniz. 4, 6, 10, 2'ye böl 5. Yani herhangi bir sayıyı verin bana. O sayının bir altı ile bir üstünü toplayıp 2'ye bölersem o sayıyı elde ederim. Şimdi o zaman 2, 2 de öyle olabilir. Peki 1?
Mesela derler ki ilk tek sayı hangisidir? Bir dememiz lazım değil mi? Hayır, üçtür. Bu anlamda ilk sayı çifttir. İkidir yani. Ve bölünebilir. Birin öncesi yoktur çünkü. Tabi sıfırı sonradan sayı kabul edildi.
Sıfırı, evet.
O Hint'ten gelme bir şey. Sıfır ne demek? Sıfır Fransızca'da şifre kelimesine dönmüştür biliyorsunuz. Sıfır yok demektir. Yani birin sağına koyarsanız sıfırı 10 olur. Soluna koyarsanız. Dolayısıyla birin öncesi olmadığı için öncesiyle toplamının yarısına bir denir şeyi girmiyor ve derler ki bütün sayılar birden türemiştir ama birin kendisi sayı değildir. Tıpkı bütün evren Tanrı'dan olmuştur. Ama Tanrı mahluk değildir. Her şeyi o yaratmıştır filan. Şimdi bu nokta da öyle.
Oradaki bu bütünlüğü sarsan bir şey ama bu.
Mesela nokta mekanın kökenidir desek.
Hı hı.
Peki mekan nedir?
Peki biz böyle ayrıştırdığımız zaman o bütünlüğü sarsmıyor muyuz? Yani bir başlangıç var, ondan sonrası var. Ama bunların ikisi çok ayrık.
Şöyle başlangıç ilkesi olduğu şeyin parçası değildir. Yani mesela mimar binayı yapıyor ama binanın bir parçası değildir. Zaten poetik olan, yapılan şeyler için yani üretim deniyor ya, üretilen şey, yani üretici ürettiği şeyin dışındadır.
Hı hı.
Şimdi nokta mekanın temelidir desek, mekan bölünebilir olandır, değil mi? Yani çizgi bölünebilir, düzlem bölünebilir, şekil yani küp ya da küre bölünebilir. Ama nokta bölünemez. Garip bir şekilde mekanı noktadan türetsek, noktanın kendisi mekan değildir. Zamanı andan türetsek, anın kendisi zaman değildir. Çünkü zaman ölçülebilir, an ölçülemez. Ölçülebilir olsa an olmaz. Burada son bir şeye işaret edeyim. En azından başlangıçla ilgili. Bu konularda bazı yerlerde konuştuğum için tekrar olmasın diye biraz farklı alanlarda dolaştım bu akşam. Ama şunu söyleyebilirim. Başlangıç deyince aslında tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar şeyi vardır halk şeyinde.
Şimdi yumurta var. Aslında tavuk yok. Arada bir civciv var. Sonra piliç var. Sonra tavuk var. Bak horoz nerede? Horoz yok henüz. Hangisi başlangıçtır? Şimdi başlangıçlar için kullanılan birkaç yani süreç için verilen örnek bu başlangıç sorununda daima iki örneğe yaslanılır. Bir tanesi ağaç örneği, bitki örneği. Tohum ve ağaç, dallar, gövde. İkincisi sperm ve insan ya da adam diyelim. Hangisi öncedir? Sperm mi, adam mı? Yumurta mı,
Tavuk.
tavuk mu, tohum mu, ağaç mı? Şimdi bu çok metafizik bir problemdir. O yüzden bugün insanlar geçmişte, eskide olanı değerli kabul ederler. Halk bilinci böyledir. Mesela Cumhuriyet mi, Osmanlı mı? Şimdi büyük çoğunluk Osmanlı'yı daha muhteşem algılayacaktır. Eskidir çünkü. Başlangıca yakındır tabiri caizse. Ötekisi sonuçtur. Sonuçlar daima, çocuklar daima cüceleştirilir. Dedeler, atalar yüceltilir. Çünkü normal sıradan bilinç geçmişte olanı, en önce olanı, başlangıçta olanı yüceltir.
Başlangıca yakın olanı.
İşte asr-ı saadet diyor. Ya da ilkel komünel toplum diyor.
Neden böyle yapıyor? Neden yüceltir?
Çünkü mükemmelin başlangıçta bulunduğu varsayılır ve yozlaşmanın sonraki aşamalara ait olduğunu, dekadans hep buradan ortaya çıkar. Çürüdük, mahvoldu insanlık artık eskisi gibi değil. Eskiden bir dükkana gidiyormuşsun. Ben siftah yaptım, yandaki komşum yapmadı, oradan <laughs> yap filan. Ama şimdi insanlar paracı oldu.
Neler neler.
Şimdi hele 50 yaşını geçtikten sonra herkes bir nostaljik sızlanma içerisine girer. Başlangıçlar değerlidir diye kabul edilir. Ama hangi tür başlangıç? Yani Adem en değerli olması lazım. Bugün doğanlar daha değersiz olması lazım. Çünkü başlangıçta Adem vardı.
Evet hocam, bir de sonlar var. Tıpkı programın sonuna yaklaştığımız gibi
Yaklaştığımız gibi. Sonlar da şeydir, bir gelişmenin bitimi olduğu için ama aslında başlangıç olmadan son olmaz. Son varsa başlangıç vardır ve her son aynı zamanda bir başlangıçtır.
başlangıçtır.
Şeyi söyleyip bitireyim.
Lütfen.
Son bir cümle.
Doğal başlangıç, tarihsel başlangıç yumurtadır. Ama amaç, telos, daima mükemmel olandır. Dolayısıyla yumurtanın olmak istediği şey, yumurtanın mükemmelleşmiş hali tavuk olduğu için ussal başlangıç tavuktur. Dolayısıyla sperm bir insandan gelir, insan mı spermden gelir tartışması Aristoteles aynen öyle der. Spermin olmak istediği şey insandır. Yetişkin olmaktır. Dolayısıyla mükemmel olan, yetişkin olan başlangıçtır. Bu tartışmada doğal başlangıç, tarihsel başlangıçla mantıksal, ussal başlangıç ayrımı vardır. Ve hatta hep zikrederim, Marx da emeği yazacağına sermayeyi yazdı. Çünkü modern burjuva toplumunu gelişmiş örnek kabul ediyordu. Ve maymun anatomisinin insan anatomisini açıklamak için yeterli olmadığını, gelişmiş örneğin, yani insan anatomisini bilirsek maymunun anatomisini açıklayabileceğimizi söyledi.
Hı hı.
O bakımdan sermaye emeğin gelişmiş biçimiydi ve sermayeyi soruşturduğu, incelediği takdirde emeği daha kolay halledebilirdi. Yani tavuğu bilirsek yumurta hakkında konuşabiliriz. Ağacı bilirsek tohum hakkında konuşabiliriz. Tohumu bilen biri ağaç hakkında o kadar kolay konuşamaz. Ama Sufiler şey der, tohumda ağacı, ağaçta tohumu görmek lazım. Bu iş diyalektik bir ilişkidir yani.
Görmek lazım.